Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kuşlarımızın çoğuna tekrar yuvalık astık. Tadilat işlerimizi bitirdikten sonra tekrar yuvalıklarımızı astık. Kuşlarımız da bu arada güzelce dinlendiler arkadaşlar. Ara dönemlerde bu dinlendirmeler kuşlara gayet iyi gelmekte arkadaşlar. Bazı yavrularımızı anne babadan ayırdık. Bakın buradaki şu takımı hala dinlendiriyorum. Bu takımı hala dinlendiriyorum. Bu takımı hala dinlendiriyorum. Burada yavrular var. Şurada yavrular var. Küçük enişte burada. Pakize ile yavrularını uçurdular arkadaşlar. Şöyle açayım. Pakize yeniden yumurtlayacak. Yiyorsa, yiyorsa, yiyorsa dokun karıma. Ağzını burnunu kırarım. Gel. Tamam gel. Isırmayın gel. Seveyim gel. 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 Pakizem. Arkadaşlar yani şükürler olsun ki çok güzel bir takım. Evet arkadaşlar. Bunlar da yavrularını uçurdular. Dişimiz tekrar yumurtladı. Yani şöyle göstereyim bakayım bırakacak mı? Evet arkadaşlar. Bir tane sahte koydum. Orijinalini koyacağım. Bugün yarın. İlk yumurtasını yaptığında yanında yavruları da vardı. O yüzden sahteyi koydum ki yavrular yumurtayı kırmasın diye. Arkadaşlar çok ilginç şeyler oluyor. Bir yumurta çatlamıştı. Bunu bir dahaki bölümde göstereyim size. Ama net olur mu bilmiyorum. Hatta göstereyim arkadaşlar. Kalk. Arkadaşlar. Bakayım hangi yumurtaydı? Şu muydu? Evet. Arkadaşlar yumurtanın üstünde bir iz var. Bakın şurada baktığınızda görüyor musunuz? Böyle tümsek gibi bir iz var arkadaşlar yumurtada. Evet arkadaşlar, bu yapıştırıcı izi. Ve bu yumurta dolu arkadaşlar.
Yani bu Allah'ın işi. Yumurta hafif çatlaktı arkadaşlar. Ve ben yumurtayı kontrol ederken fark ettim. Daha sonrasında bu yumurtayı yapıştırdım. Aynısını bu çifte de yapmıştım daha önce. Ve yumurta şu an dolu. Bugün eşime gösterdim. O da çok şaşırdı. Yani bildiğiniz çatlak yumurta artık <laughs> hayata döndü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikizleri merak ediyor musunuz bilmiyorum. Gözleri açıldı. Yavaş yavaş büyüyorlar. İkizlerin kardeşleri de büyüyor bu arada. Anne babamıza da maşallah. Arkadaşlar ikizler bunlar. Bu ikisi. Bu iki olan büyük yavrumuz ikizler. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Bunlar ikizler. <laughs> Gerçekten bayağı bir büyüdüler arkadaşlar. Şöyle fotoğraflarını alalım. Arkadaşlar kalbiniz temiz olduğu sürece hiç korkmayın. Her şey yolunda gidiyor. Bu ikizler de İnşallah sağ salim büyüyecekler. Anne babamız çok güzel bakıyor. Biz de elimizden geldiğince bakımlarını kuvvetli yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım videoyu. Şu çatlak yumurtayla ilgili birkaç video daha gelebilir. Arkadaşlar hepinizden bir maşallah demenizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Yakında kafesler gelecek. Kafesler geldiğinde de sizlere kurulum aşamalarını ve kuşları içine koyduğumda neler yaşadığımızı an be an paylaşacağım. Hepinize teşekkür ederim. Ve iyi akşamlar diliyorum.